Herkese merhabalar sevgili astroloji severler. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim. Evet, otuz Kasım iki bin yirmi tarihinde gerçekleşecek parçalı bir ay tutulması gündemimizde. İkizler ve Yay kaspında gerçekleşecek o sekiz derecedeki tutulma, yarı parçalı tutulma, parçalı tutulmamız hayatımızda yaklaşık olarak altı ay boyunca yavaş yavaş tetik noktalarını alarak gündemde, e, bazı konuları bize yaşatacak gibi gözüküyor. Şimdi her bir, e, tutulmanın ait olduğu bir Saros numarası vardır ve bizim de bu, e, sekiz derece İkizler Burcu'ndaki, e, tutulmamızın yüz on altı nolu Saros, e, döngüsünde görüyoruz. Peki bundan önceki yine aynı bu hatta İkizler, e, Burcu'ndaki tutulma ne zamandı? Tarih takvim yapraklarını yirmi Kasım iki bin ikiyi gösterdiği zaman gene buna benzer bir tutulma yaşadık. O zaman ne yapacağız sevgili astroloji severler? Kasım itibariyle olduğu için iki bin iki iki bin üç civarında yaklaşık olarak yaşamınızda neler oldu, neler dönüştü, neler tetiklendi, bunların her birini şimdiden yavaş yavaş düşünmeye başlayın. Bunların bazılarının, e, kapanışı, bazılarının ise benzerleri, eğer o konularla ilgili yeterli adımlar atılmamışsa sanırım onların daha farklı versiyonlarıyla yüz yüze geleceğiz gibi gözüküyor. E, tabi dedik yüz on altı nolu Saros döngüsünde gerçekleşecek, iki bin iki Kasım'ında gerçekleşti. Evet, ama benim asıl sizlere vurgusundan bahsetmek istediğim bu tutulma ay, e, ay derecesi Aldebaran, yani dokuz derece İkizler Burcu'ndaki çok önemli bir kraliyet, e, yıldızıyla kavuşmakta. Bakınız, Ay Aldebaran ile, Güneş ise Antares ile kavuşmakta. Peki bu ne demekti? Şimdi dokuz derece İkizler Burcu'nda bizim doğunun gözcüsü dediğimiz, çok önem verdiğimiz bu sabit yıldız Ay'da, Ay'la beraber kavuştuğu zaman genel olarak en önemli kavram, sorgulatacak, sınav verdirecek en önemli kavram tabii ki etik olmanızdır, ahlaklı olmanızdır ve bu süre içerisinde kimlerin üzerine basıp geçtiniz ya da gerçekten hak ederek neleri elde ettiniz, doğru ve ahlaklı bir şekilde davrandıysanız, sevgili Başmelek Mikail'in de temsilinde olan, onun temsil ettiği, e, Aldebaran yıldızıyla birlikte gözetlendiğinizi, korunup kollanacağınızı, ama bu süre içerisinde hak yediniz, ahlaklı davranmadınız, e, bir takım Yanlışlar içerisinde bulundunuz, kıskançlık krizleriyle etrafınızda hiç hoş şeyler yaşatmadıysanız sevgili Başmelek Mikail de bunu inanın size e, neler yapıp neler yapmadığınızı bir bir önünüze serecek gibi gözüküyor. Öte yandan baktığımda Güneş Antares kavuşumu vardır. dokuz derece Yay burcunda, biz de buna Batı'nın gözcüsü deriz kraliyet yıldızları arasında Başmelek Uriel tarafından temsil edilir. Şimdi bu derece güçlü bir sabit yıldızın Antares'in Güneş'le kavuşmuş olması, tabii ki düğümler de burada hemen yanı başında, Ee, oldukça etkili, oldukça güçlü bir takım olayları özellikle kıskançlık krizleriyle birlikte başlayabilecek tatsız olayları da göz önüne e, getirecek gibi gözüküyor. Çünkü Antares varsa aşırılık vardır. Bu aşırılık bir sonraki seviyeye, fiziki eyleme geçer. Burada aynı zamanda eğer sen kibirli davrandıysan, eğer sen etrafındakileri ezdiysen sahip olduğun başarıda bir düşüş gerçekleşebilir. Unutmayın, Antares dediğimizde karşımıza bir Marsiyen enerji, bu da tabii ki Mars dediğimizde Ares, yani savaş tanrısını e, gözler önüne sermekte. Tabii ki Antares Güneş kavuşumları çok güçlü bir kombinasyondur. Savaşı, şiddeti, e, içsel olarak, dürtüsel olarak şiddete eğilimi de ortaya koyacağı için bu otuz Kasım tarihindeki parçalı ay tutulması her birimiz için, Türkiye için ve aynı zamanda dünya bazında da bakacak olursak son derece dikkatli davranılması gereken bir altı aylık sürece girdiğimizi göstermekte. Evet, karşımda haritam var. Bir yandan da haritamı açıyorum. Dediğim gibi eğer biz ikizler ve yay hattından bahsediyorsak, bakın e, ikizler neydi? İletişimdi. Merkür'ü tem- temsil eden en önemli ve en özel burçlardan biridir. Neden? İletişim, algı şeklimizi, bizim tamamıyla e, insanlar tarafından nasıl algılandığımız, sizin dünya konjektürünü ve insanları nasıl algıladığınızla alakalı bir konsepttir. E şimdi bakıyorum burada televizyon, radyo, gazeteler, akademik camia, hukuk camiası, tutun da işte medyanın bir anda skandallarla ortaya çıkması, etik olmayan davranışlara kadar eğitim ve hayat felsefesiyle ilgili bir takım değişiklikleri gündemimize taşıyacak gibi. E demiştik hatırlarsanız Merkür Retro'da alınan okulları açma kararı Merkür Retro çıkışı sonrasında da tabii ki okulların yeniden kapanmasıyla sonuçlanmıştı. Şimdi burada iletişim odaklı bir tutulma söz konusu olduğu için demek ki eğitimde de, yüksek öğretimde de yine gelişmekte olan ve karşımıza çıkacak olan yeni modellemelerle beraber önümüzdeki günlerde hepimiz pür dikkat izleyeceğiz gibi gözüküyor.
Dediğim gibi bu parçalı tutulma e, sevgili astroloji severler özellikle dürüstlük ve takıntılardan uzak durmaya vurgu yaptığı için e, iğneleyici, kinayeli, böyle olayları karşımızdaki insanları manipüle edici kişilerden mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışın. Yine aynı siz de öyle zıtlaşmalardan ve fevri ani çıkışlardan mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışın lütfen. Evet e, sevgili astroloji severler, burada önemli olan iki ayrı olay var. Biri e, hayaller gezegeni olan Neptün'ün retrosundan çıkıp düz seyrine geçmesi ve bir de Venüs'ün, yani hem sevgi lisanımızın ve aynı zamanda likiditeyi temsil eden Venüs'ün Akrep Burcu'nda ilerliyor olması demek. E şimdi bakınız burada e, Ay'ın Venüs'e yapmış olduğu bir yüz ellilik görüyoruz. yüz ellilik açılar oldukça ilginçtir. Şimdi Venüs de Akrep Burcu'nda olduğu için Ay Venüs yüz elliliği burada bize ne verecektir? Bence burada kriz yönetimiyle ilgili bize bir takım sorgulamalar verebilir. Ha, bu ne demek olabilir? Mesela ilişkilerde, ikili ilişkilerde, her türlü ilişkide ve gelir gider kaynaklarımız arasında da e, aniden beklenmedik bir şekilde ortaya çıkabilecek bir takım olaylar ve bu olaylar karşısında bizlerin nasıl davranacağı, kısacası kriz yönetimiyle ilgili bir süreç önümüzde gözükmekte. Öte yandan bakıyorum sevgili astroloji severler, ne dedik? Çok önemli iki sabit yıldız e, kavuşumuyla eşlik etmekteydi. Neydi? Biri Aldebaran, diğeri de Antares'ti. Biraz şiddete yönelik, öte yandan Venüs Akreb'in verdiği manipülatif, kıskanç, takıntılı kişilerin şiddet eğilimiyle karşımıza çıkabilme olasılığını göstermekte, temkinli olmakta fayda var. Peki E, Türkiye'nin on ikinci evinde gerçekleşecek bu tutulma. O yüzden on iki ve aynı zamanda altıncı ev konsepti demek ki gündemimizde. Gizli düşmanlıklar olduğu kadar aynı zamanda e, maalesef ki kapalı alanları, hastaneleri, hapishaneleri, e, kolluk kuvvetlerini de temsil etmekte. altıncı ev hizmet çalışanları ve aynı zamanda sağlık evimiz olduğu için otuz Kasım ve onu takip eden dönemlerde Ee, sanırım kısıtlamaların ciddiyetinin biraz daha artabileceği, sağlık çalışanlarının zor koşullarının daha çok medyada bulunabileceği ve öte yandan e, vakaların hızlı artışıyla birlikte e, sağlık çalışanlarının şartlarının da çok yeterli olmamasıyla beraber grupların bir araya gelebileceğini görüyoruz. Eş zamanlı olarak dünyanın birçok yerinde hakkını arayan ve aynı zamanda nasıl söyleyelim, var olan sürece protesto amaçlı kalabalıkların bir araya gelebileceğini de bize bu tutulma göstermekte.
Evet, dediğim gibi sevgili astroloji severler, Neptün düz seyrine geçmişti ve düz seyrine geçer geçmez de bu tutulmayla beraber kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü dediğimiz kadersel noktalara sert bir açı yapmakta. Demek ki dönüşümümüz biraz sancılı, biraz ağrılı olacak. Ama unutmayın, Neptün hayaller gezegeniydi. Sizin kurduğunuz hayaller her ne olursa olsun, şartlar sizi ne kadar zorlarsa zorlasın, unutmayın bu sizin daha iyi bir versiyonunuz için e, gerçekleşiyor gibi gözükmekte. E, bir de yaralı şifacımız var. Bakın Şiron. Yaralı şifacı Şiron'umuz da Güneş ile birlikte yüz yirmilik açı yapmakta. Bu da aynı zamanda yaralarımızı sarmak için var olan kriz içerisinde kendi durumumuz, pozisyonumuz, ikili ilişkiler ve gelir gider tablo, tablomuzla ilgili de e, bir takım e, çözüm yolları bulmamız konusunda bizlere yardımcı olacak gibi gözüküyor. Ama unutulmaması gereken en önemli noktalardan biri Uranüs-Venüs karşıtlığı sevgili astroloji severler. Evet, Uranüs ani ve beklenmedik olayları karşımıza getirirken burada Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki seyri de dediğimiz gibi aynen ekonomik anlamda olsun her türlü ikili ilişkiler kapsamında ani ve beklenmedik bir meydan okuma açısını gündemimize taşıyacaktır. Peki bu kadar şeyi söyledikten sonra bizler ne yapabiliriz? Evet, neler yapabiliriz? Öncelikle bu Şiron'un bizlere tanımış olduğu fırsatı çok iyi değerlendirip iyi ve güzel ahlaklı bir şekilde doğru, dürüst, bakın dürüstlükle temsil edilir, ahlaklık ve erdemli olmakla alakalıdır Aldebaran sabit yıldızı. Şimdi burada Aldebaran'ın yani Mikail'in, başmelek Mikail'in de sizinle birlikte yolunuzu aydınlatmasını istiyorsanız öncelikle etrafınızdaki insanlara dürüst olacaksınız. Erdemli olarak yolunuza devam edeceksiniz. Bu dönemde manipülasyondan, dedikodudan, hırstan, kıskançlıktan uzak duracaksınız. Bakın bu süreç içerisinde önümüzdeki altı ay içerisinde birçok arkadaşınızın maalesef ki dost bildiğiniz kişilerin, kimi zaman kuzenlerinizin, yeğenlerinizin sizin etrafınızdan yavaş yavaş kendiliğinden uzaklaştıklarını ve bağınızın da yavaş yavaş kopacağını görüyorsunuz. Neden? Sistem bunun üstüne çalışır. Bakın siz Aldebaran tarafından gözetlenirken doğru ve dürüst ahlaklı davrandıysanız sistem zaten sizin ödülünüzü verecektir. Nedir? Sizin ihtiyacınız olmayan, sisteminizde çürümüş olan enerjiyi söküp aniden atacaktır. Evet, kimi zaman Uranüsyan, ani, beklenmedik, dan diye masaya koyarak olabilecek. Bir gün bir telefon açacak, diyecek ki hayır ben seninle artık görüşmek istemiyorum.
Olabilir. Unutmayın, bu herkesin kendi yolculuğu ve bu yolculuğa saygı duymak her birimizin en önemli davranması ve kabul etmesi gereken bir şey. Çünkü zamanında o yollardan her birimiz teker teker geçtik. Evet sevgili astroloji severler, dediğimiz gibi kadersel etkilerin yoğun olacağı bu tutulmayla birlikte gelin beraber, ben de haritamı açıyorum şu an. on iki burç bundan nasıl etkilenecek beraber şöyle kısacık bir konuda e, fikrimiz olsun diye değinelim. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, gündeminizde eğitim, iletişim, yazmak, iletişimin yoğun olduğu kuzenleriniz, kardeşleriniz ve kısa yollarınızın olduğu bu tutulmayla ilgili gündeminizde yeni olaylar gelişebilir. Unutmayın, kardeşlerinize olan desteğiniz onlar için son derece kıymetli ve son derece güzel. Ama öte yandan ani ve dürtüsel tepkiler vermemeniz sizin için çok önemli. Hakkınızın yendiğini düşündüğünüz noktalarda fevri çıkışlar yapmaktansa sistemin, e, lütfen evrensel sistemin sizi koruyup kolladığına e, gönlünüz tamamıyla inansın ve bu konuda da akışı yukarıya bırakın diyorum. Evet sevgili boğalar ve yükselen boğalar, dediğim gibi maddi manevi kazanımlar, gelirler, yatırımlar, e, verdiğiniz borçlar, aynı zamanda kendi gelir kaynaklarınızı arttırabileceğiniz durumlar söz konusu. Öte yandan bir başkasının borçlarıyla ilgili eğer bu konuda da dahil olacağınız bir süreç varsa temkinli olmanızı öneriyoruz. Öyle her önünüze gelen sözleşme, anlaşma, kredi tekliflerinin altına imza atmamanız gerekmekte. Bu süreçte kendi gelir kaynaklarınızı ne şekilde arttırabileceğinizle ilgili yeni bir takım çözüm yolları sizin kapınızı çalacak gibi gözüküyor. Ne mutlu sizlere. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, tabii ki bu tutulma sizler için son derece önemli. Can evinizde gerçekleşiyor bu tutulma. Kendinizi dışarıya nasıl ifade ettiğiniz, dünyayı nasıl algıladığınızla ilgili unutmayın, aynı zamanda belki kimileriniz fiziki bir görünüşte değişiklik gerçekleştirecek, saçını kestirenler, boyayanlar, sakal bırakanlar. Öte yandan bu dönemde belki bir ameliyat olanlar, karşımıza çıkacak olan kişilerin sağlık sorunlarıyla beraber bunlara çözüm arayışı içerisinde olduğunu görüyoruz. Dünya sahnesinde sevgili ikizler daha çok var olmak isteyeceksiniz ama bizim size en önemli uyarımız lütfen her zamanki gibi doğrunun yanında olmanız, gıybet yapılan ortamlardan uzak kalmanız, üç beş kişi eğer bir başka kişi hakkında konuşuyorsa onlara dahil olmadan sadece sessizce yanlarından geçmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu süreç sizin gözetlendiğiniz, gözlendiğiniz ve aynı zamanda sınava tabi tutulduğunuz bir dönemdir. Unutmayın, ikizler yay kaspında içinizdeki sabitleşmiş, e, değişime ayak uydurmayan yanınızın ne şekilde dönüşeceğiyle ilgili de olaylar gündeminize gelebilir. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, hadi ha gayret, bu seneyi de atlattıktan sonra bizler için birazcık daha kolay bir süreç olacak diye düşünüyorum. Evet, burada e, yengeç burçlarının on ikinci ev teması, yani bilinçaltı, aynı zamanda gizli düşmanlıklar, çok dikkatli olmalısınız. Bir takım hastane, e, hastane olayları, burada hapishaneler, yani kapalı olma, kısıtlanma anlamında. Bu demek değil ki her birimiz, bütün yengeçler hastalanacak değil tabii ki. Ama burada önemli olan başkalarından gizlenmiş bir takım olaylar bu dolunay etkisiyle daha çok görünecek. Kimi yengeçler inzivaya çekilme, bilinçaltlarına uzun bir yolculuk yapmak isteyecekler. Burada kaygılarıyla, bağımlılıklarıyla, bunlardan arınmakla ilgili bir süreç yaşayabilirler. Unutmayın sevgili yengeçler, küstüğünüzde ve darıldığınızda kabuğunuza çekildiğinizi biliyoruz. Ama öte yandan artık çok uzun zamandır içinizde kaldınız ve diplerdeydiniz. Gücünüzün kalmadığını hissettiğiniz yerde bu tutulma size son bir şans daha vermekte. Yeniden güçlenmeniz ve ayağa kalkabilmeniz için size iyi bir fırsat sunacak. O yüzden lütfen bu tutulmayı iyi değerlendirin. Derinlere, bilinçaltınızın en derinlerine inmenizi ve oradaki korkularınızı, adım atmaktan sizi alıkoyan endişeleriniz ne varsa onlarla yüzleşmenizi öneriyorum. Şimdiden kolaylıkla ve güzellikle olsun. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, evet arkadaşlar, sosyal çevreniz, aynı zamanda burada bulunmuş olduğunuz kurum ve kuruluşlar, organizasyonlar, birlikte çalıştığınız insanlar sizin gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Bir aslanın organizasyonlar içerisinde tabii ki en aranan kişi olacağı, karşınıza yeni iş fırsatları, belki de arkadaşlarınız vasıtasıyla karşınıza çıkabilecek yeni iş fırsatları söz konusu. Şimdiden size bolluk bereket dolu olmasını temenni ediyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, evet, iş, kariyer, statü, hedefler derken hemen karşısında anne baba evimiz var, vatan toprağı var. Burada birazcık E, iş ortamınız derken aynı zamanda e, birlikte olduğunuz kişinin e, gelir gider tablosu, onun kariyer hayatı, aile arasında gidip gelmenizle birlikte biraz bir denge kurmaya ihtiyacınız olacak gibi gözüküyor. Kariyer fırsatları önünüze çıkabilir. Hiç ummadığınız zamanda bir terfi alabilirsiniz. Belki şehir değişikliği söz konusu olacak. Öte yandan e, tabii ki büyükleriniz, anneniz ve babanızla ilgili olarak da onların sağlığı ve sıhhatine gerekli önemi vereceğinizi görüyoruz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, evet sizler için yüksek öğrenim, hukuk, hak, hak, hak ve hukuk konuları ve aynı zamanda yabancılarla ilişkiler, uzak diyarlarla olan ticaretiniz, uzak seyahatler. Tabii şimdi diyeceksiniz ki kısıtlamalar geliyor, ne uzak seyahati? Ama unutmayın, birçok şekilde şu an kova çağına doğru ilerliyoruz. Ee, pandemiden dolayı kısıtlanan işlerin çoğu artık online olarak da devam etmekte. Dediğim gibi sevgili teraziler, çok farklı yeni bir hayat felsefesi, yeni bir pencere açılışı gözüküyor sizlere. Yaşama daha farklı bir pencereden bakabilirsiniz. Hak hukuk arayışınız içerisindeyken belki de nerede haksızlığa uğradığınızla ilgilenmek yerine yaşama daha farklı pencereden bakıp yaşadığınız olayları nasıl dönüştürebilirim? Bunları bundan sonra, bu saatten sonra yaşamamak için neler yapabilirim? Buna odaklanmakta fayda var gibi gözüküyor. Karşınıza çıkabilecek online her türlü yeni eğitime sizin için bir göz kırpması var sevgili teraziler. Evet sevgili akrepler ve yükselen akrepler, burada hemen ne görüyoruz? Krediler, borçlar, başkasına ait olan parayı temsil eden sekizinci ev sembolikleri aynı zamanda nedir? Nafakadır, mirastır, ortaklıktan gelen parayı da temsil eder ve eşin kazanımlarıyla da ilgili de kendisini göstermekte. Demek ki bu süreç içerisinde gelir gider dengeniz, vergiler, aynı zamanda birikmiş borçlarınız varsa bunların yapılandırmasıyla ilgili de sistemin size sunabileceği kolaylık söz konusu. Ama unutmayın, çok ani ve beklenmedik kredi başvuruları yapmamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, evet evlilik, eş, ortak, danışmanlık alanlarınızda bu gerçekleşecek tutulma e, sizin bir takım konularda daha net görüşünüzü sağlayacak. Hiç tahmin etmediğiniz ortaklıkların arkasında dönen bazı olayları, belki de eşinizle süre gelen, bunca zamandır var olan sorunların çözümü ile ilgili çok ciddi adımlar atılabileceğini ve Şiron'un o desteğiyle beraber de belki de dostlarınızla beraber oturup sohbet ederken hiç farkında olmadan yepyeni bir bakış açısına sahip olabileceğinizi görüyoruz şimdiden.
Evet, karşımızda şimdi bir oğlak var. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, günlük işleriniz, sağlığınız gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Birlikte çalıştığınız, omuz omuza, dirsek dirseğe çalıştığınız kişilerle olan ilişkileriniz nasıl şekil alacak? Unutmayın, belki de iş hayatınızda, günlük hayatınızdaki rutinlerinizin değişeceği, beraber çalıştığınız insanların size karşı uyguladığı mobbing, zorlamalar ya da üzerinize basıp geçildiği, hakkınızın verilmediğini düşündüğünüz noktalarda siz tamamıyla adaleti e, ilahi adalete bırakın diyorum. Sistemin çok güzel çalışacağı ve sizin bundan sonraki süreçte de çok daha huzurlu bir şekilde ilerleyebileceğinizi görüyoruz. Evet sevgili kovalar, dahi kovalar, iletişim gezegeniyle birlikte karşımıza çıkabilen o muhteşem fikirlerle beraber sizin aşk evinizde, yetenekler evinizde gerçekleşen bu tutulmayı dört gözle sizler için neler getirebileceğini merakla bekliyorum. Çünkü sizler dahiyane fikirlerle birlikte eğer ki burada yetenekler evinde e, gerçekleşen bir tutulma yaşıyorsanız demek ki muhteşem fikirlerle, yeni projelerle gündeme geleceksiniz. Aynı zamanda çocuklarınız da gündemde olacak sevgili kovalar. Burada yaratıcı yönlerinizi çocuklarınızla beraber harmanlayarak onlara yol gösterici olabilirsiniz. Öte yandan kariyerinizi besleyebilecek yeni fikirlerle beraber e, kimileri spor yapmaya başlayabilir, kimileri sanatla uğraşmak isteyebilir. Bu dönemde sevgili kovalar ruhunuzun pusulasını takip edin diyorum. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, evet dördüncü ev sembolikleri dediğimizde gündemimizde tabii ki evimiz ve aynı zamanda ailemiz söz konusu. Burada köklerimize, atalarımıza, gen havuzumuza yapılmış bir atıf söz konusu. Burada dediğim gibi mülklerle ilgili mülk satışı, mülk alınması ve aynı zamanda başkalarının da sizden gizlemiş olduğu, belki de farkı, farkında olmadığınız e, bir gelir kaynağın, örneğin nasıl diyelim, belki de atalarınızdan kalan bir toprağın başkaları tarafından gasp edildiğini ve bununla birlikte de bu sürecin ortaya çıkabileceğini, bakın nasıl fantastik bir şey yazdım. <laughs> Örnekler bunlar tabii ki. Bu tarz konular gündeminize gelebilir. Evet, ev tamiratı ve tadilatı söz konusu olabilir. Öte yandan dediğim gibi taşınmaz mallarla, emlakla ilgili gündeminiz olabilir. Bunu da çok dikkatli bir şekilde ele almalısınız. Kandırılmadan, her türlü imzayı atmadan önce tüm detayları e, tek tek okuyarak e, bu noktada emin olarak ilerlemeniz e, bizlerin Ee, sizlere ufak uyarısı. Evet sevgili astroloji severler, otuz Kasım'da gerçekleşecek olan bu ay tutulmasının burçlara olan etkilerini sizlerle birlikte değerlendirdik. Önümüzdeki dönemde yine bir başka video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.